Yaşasın Cumhuriyet! Sevgili dinleyenlerimiz, bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. 92 yıl önce bugün zaferlerle dolu bağımsızlık mücadelemizin ardından Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün 10. yıl nutkunda belirttiği gibi en büyük bayramımız bugün. Kutlu olsun. Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, 1918 yılında İtilaf Devletleri ile Mondros Mütarekesi imzalanmıştı. Bu mütareke ile Türk ordularının dağıtılması, boğazların galip devletlere teslimi ve önemli görülen yerlerin güvenlik gerekçesiyle işgal edilmesi öngörülüyordu. İtilaf Devletleri 1919'da İzmir'i işgal ederek Türk Devleti'ni paylaşma hedeflerine bir adım daha yaklaştılar. Ancak Anadolu'da bir hareket başlamış, Mustafa Kemal Paşa Karadeniz kıyısındaki Samsun'a çıkarak Türk Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını atmıştı. Ard arda düzenlenen kongrelerde ortak bir karar alan Türk milleti, topraklarının paylaşılamayacağını, milli sınırlar içerisinde vatanın bir bütün olduğunu, bağımsızlığın kararlılıkla korunacağını bütün dünyaya duyurdu. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu ve milletin iradesi mecliste temsil edilmeye başlandı. Meclisin kurulması, Türkiye'de Cumhuriyet rejiminin ilanına giden yolunda başlangıcıydı. Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi, Türkiye'nin geleceğinde tek söz sahibiydi artık. Osmanlı hükümetinin 1920 yılında savaşın galipleriyle imzaladığı oldukça ağır hükümler taşıyan Sevr Antlaşması büyük tepkiyle karşılandı. Anadolu insanı bağımsızlık mücadelesinde kararlıydı.
1922 yılının Eylül ayında işgal kuvvetlerinin yenilgiye uğratılmasıyla Türk Kurtuluş Savaşı başarıya ulaştı. Sıra Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden yeni bir devlet kurulmasına ve onun uluslararası arenada tanınmasına gelmişti. Ardından Lozan'da Barış Antlaşması için görüşmeler başladı. Bu arada saltanat da kaldırılmış ve Osmanlı idaresine son verilmişti. Nihayet 1923 yılının 24 Temmuz günü Lozan Barış Antlaşması imzalandı ve yeni Türkiye'nin kuruluşu, egemenliği ve sınırları tanınmış oldu. Artık sıra devletin yönetim biçimini belirlemeye gelmişti. Kurtuluş Savaşı'nı yöneten kadro, yeni devletin çağın gereklerine uygun bir yapıya kavuşturulması gerektiğini düşünüyordu. Egemenliğin millete dayandığı bir sistem olan Cumhuriyet yönetiminin ilanı için hazırlıklar yapılmaya başlandı. Süreç nasıl gelişti? Cumhuriyetin ilanı neden önemliydi? Bütün bu soruların yanıtlarını almak üzere bir konuğumuz var stüdyomuzda. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bahri Ata. Sayın Ata, hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Şimdi efendim öncelikle şunu sormakla başlayalım sohbetimize isterseniz. Türkiye'de Cumhuriyet düşüncesinin gelişim aşamaları nelerdir?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle dinleyicilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bizde Cumhuriyet'in ilanı tarihi bir gelişimin ürünüdür. İnkılap Tarihi kitapları süreci 1919 tarihiyle başlatır. Diğer kitaplar ise der ki işte Türk toplumu Cumhuriyet ve demokrasi kavramlarına yabancı değildi. Ama bu yabancı değildi pek açıklanmaz. Buna ilk dikkat çeken hocam Profesör Doktor Halil İnalcık oldu. 1964'te Türk Kültürü dergisinde bu Cumhuriyet düşüncesinin tarihi gelişimini, 130 yıllık tarihi gelişimini bize gösterdi. Ki ben buna katılıyorum.
Evet.
Peki şimdi Tanzimat ve sonrası halkın yönetime katılması. Bu konuda neler oldu? Mustafa Reşit Paşa muhalifleri tarafından mesela cumhuriyetçi olmakla suçlanıyordu Mustafa Reşit Paşa.
Evet, kesinlikle. Şimdi 1795'te Mühendishane Berri Hümayun'un kurulduğunu görüyoruz. Ve buraya Fransız subaylar, Fransız hocalar geliyor. Biliyorsunuz Fransa'da 1792'de Cumhuriyet ilan edildi. 1793'te biz İstanbul'da törenlerin yapıldığını görüyoruz. Bu Fransız öğretmenler beraberinde gelirken Jean-Jacques Rousseau'nun, Voltaire'in, Montesquieu'nun eserleriyle gelmişler. Biz tarihten biliyoruz. Örneğin Napolyon Bonaparte da gelmek istiyor fakat Fransız Genelkurmayı izin vermemiş. Biz de baktığımızda 1830'da artık muhtar seçimlerinin başladığını görüyoruz. 1840'ta bir vilayet meclisleri olmaya başlıyor. 1845'te bir İstanbul'da bir delegelerden toplanan bir meclisin oluşturulduğunu görüyoruz. Yani bunda tabii Mustafa Reşit Paşa'nın daha sonra Kanun-i Esasi'de çok çalışan, ilanı için çalışan Mithat Paşa'nın çok büyük hizmetleri vardır.
Evet.
Bakın Dilek Hanım, Atatürk Çankaya'daki bir konuşmasında diyor ki eğer Alemdar Mustafa Paşa, Mustafa Reşit Paşa'nın bilgi ve kültürüne sahip olsaydı benden önce Cumhuriyeti getirebilirdi diyor. Yani Atatürk'e göre Mustafa Reşit Paşa kültürlü bir insan fakat Alemdar Mustafa Paşa kadar bir eylem adamı, aksiyon adamı değildir.
Evet. Peki şimdi basının da biliyorsunuz çok etkisi var. Örneğin Jön Türk basınının halk egemenliği konusunda etkisi ne oldu?
Kesinlikle 1860'tan sonra bakıyoruz biz çıkan o basında halk hakimiyeti, insan hakları, kanun-i esası, parlamentonun üstünlüğü gibi kavramların işlendiğini görüyoruz. Kim işliyor bunu? Namık Kemal, Ziya Paşa, Şinasi bunlar işliyorlar. Örneğin Namık Kemal diyor ki bir yazısında halkın hakimiyet hakkı tasdik olunduğu surette cumhur yapmaya da istikakı tabii vardır. O hakkı dünyada kim inkar edebilir? Fakat şimdi Namık Kemal'i ve arkadaşlarını cumhuriyetçi olarak konumlandıramıyoruz. Çünkü onlar meşrutiyetçi.
Evet.
Ve şöyle bir düşünceleri var. Eğer cumhuriyeti ilan edersek tamam cumhuriyet bir fazilettir, üstün bir sistemdir ama ilan edersek imparatorluk dağılır. Tarihe baktığımızda da aslında imparatorluk ne zaman dağıldı? 1918'de dağıldı. Biz cumhuriyeti ne zaman ilan ettik? 5 yıl sonra.
5 yıl sonra.
Yani tarih aslında Namık Kemal'in ve arkadaşlarının dediğini bir şekilde doğruladı. Bizde Cumhuriyet imparatorluğun çökmesinden sonra ilan edilmiştir.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki gazeteler çıkmaya devam ediyor. Galiba Basiret gazetesinden de söz etmeden geçmemek gerekir. 1870'te Basiretçi Ali Efendi'nin Cumhuriyet'le ilgili bir Basiret gazetesinde yazdığı bir yazı var.
Kesinlikle bizde ilk yazılardan biridir. Dilek Hanım 7 Nisan 1870'te yazıyor. Burada hükümet biçimlerini üçe ayırıyor. İşte mutlakiyet olanlar, meşrutiyet olanlar ve cumhuriyetle yönetilenler. Bakın orada ne diyor Basiretçi Ali Efendi? Maarif hemen hemen bütün umuma münteşir olursa, yani hemen hemen herkese yaygınlaşırsa ol vakit cumhuriyet hasıl olur. Maarif ve ulum intişar ettikçe hükümeti idareye ol kadar müdahale artar. Bakın diyor ki cumhuriyet böyledir. Bu şartlarda ortaya çıkar. Tabi saray hemen onu uyarıyor. Daha sonra Ziya Paşa'nın biz 14 Mayıs'ta bir ay sonra Hürriyet Gazetesi'nde Cumhuriyet'le ilgili bir yazı yazdığını görüyoruz Dilek Hanım.
Peki Sayın Ata, Sultan Abdülaziz döneminde Cumhuriyetçi görüşüyle bilinen bir kişi daha var. O da İnkılapçı Mehmet Emin. Onunla ilgili bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi İnkılapçı Mehmet Emin hakkında çalışan pek çok tarihçi var. İşte Enver Ziya Karal hocamız çalışmış, Şaban Ortak çalışmış. Bunların hepsinin ortak noktası bu kişinin cumhuriyetçi olduğu. Cumhuriyet fikrini taşıdı. Kim bu kişi? Bu kişi PTT Nazırı Sağır Ahmet Paşa'nın oğludur. Hıfzı Topuz, Dilek Hanım bilirsiniz, Meyyale kitabında aslında ondan detaylı olarak bahsediyor. Bu kişi çok genç yaşta, 31 yaşında vefat etmiş ve İstanbul'da Rumeli Hisarı mezarlığına defnedilmiş. Bakın ne diyor? Halife seçimle iş başına gelmelidir diyor. Yani bu fikirleri bilmeden biz Cumhuriyet'in ilanını anlayamayız.
Çok doğru. Evet.
Bakın adam diyor ki halife seçimle iş başına. Bunu ne zaman diyor? Bunu 1870'te diyor, İnkılap Gazetesi'nde diyor. Evet.
Tarih 1870. Peki gelelim 1890'a. Şimdi 1890'larda bir sansür uygulanıyor. Ders kitabı yazarı Abdurrahman Şeref'in ders kitaplarında Cumhuriyet kelimesi çıkarılıyor. Bu neden bu şekilde ders kitaplarından çıkarılmış oluyor Cumhuriyet kelimesi?
Şimdi bakınız 1888'de umumi coğrafya yani genel coğrafya kitaplarında Cumhuriyet'in sansürden dolayı, Abdülhamit döneminde uygulanan sansürden dolayı çıkarıldığını görüyoruz. Örneğin kitaplarda Fransız Cumhuriyeti deniyor. Daha sonra sansürden sonra Fransız hükümeti deniyor. Şimdi 1923'e geldiğimizde Kim Cumhuriyet'in adını koydu? Abdurrahman Şeref koydu. Atatürk ona diyor. Hocam çıkın kürsüye.
Evet.
Ne diyor? Diyor ki 1920'de çocuk doğdu. 3 yıldan beri bu çocuğun adını koyamadık. Aslında adı belliydi. Bu çocuğun Cumhuriyet'tir. Ve biliyorsunuz o zaman Abdurrahman Şeref 70 yaşında ve 2 yıl sonra vefat etti. Yani aynı kişi bu kişi.
Aynı kişi, evet.
Evet. Yani 1890'da sansürden dolayı kitaplarından Cumhuriyet kelimesini kaldıran kişi daha sonra 1923'te Cumhuriyet adını koymuştur. Evet.
Peki şimdi 1894, o tarihe bakalım. O tarihte Diyarbakır İdadisi'nde Ziya Gökalp ve arkadaşları "Padişahım çok yaşa" yerine "Milletim çok yaşa" diyor ve böyle dendiği için, böyle söyledikleri için de soruşturma açılıyor.
Kesinlikle. Şimdi meslektaşım Selçuk Akşin Somel yakın zamanlarda bu konuda çok güzel bir makale yazdı. Bu konuda yani Osmanlı arşivinde soruşturma dokümanlarını ele geçirmiş ve Ziya Gökalp ölmeden bir ay önce bunu gazetede anlatıyor. Mektepte bir Cumhuriyet'in ilanı diye. Sanki başkasının başından geçmiş bir olay gibi anlatıyor.
Olay
Yani biz diyor aslında 1894'te okulda Diyarbakır İdadisi'nde zaten Cumhuriyeti ilan etmiştik diyor. Tabii o zaman olaya okul müdürü devreye giriyor, vali devreye giriyor, İstanbul'dan müfettişler geliyor Diyarbakır'a ve neticede bir hal çaresi bulunuyor. İşte öğrenciler dedi ki deniyor, padişahın ve milletinle çok yaşa dendi. Böylece o soruşturmayı kapatıyorlar. Fakat o soruşturma çok uzun sürüyor Dilek Hanım.
bayağı, evet, derinlemesine.
Bakın yeni geldi aklıma. Şimdi Atatürk bir konuşmasında der ki ben Ankara'yı coğrafya kitaplarından çok tarih kitaplarından Cumhuriyet merkezi olarak öğrendim der.
Evet.
Biliyorsunuz bu Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra Ankara'da bir ahilik, ahilerin kurduğu bir devlet var. Bir tür cumhuriyet var. Atatürk tabii Cumhuriyet, coğrafya kitaplarının olduğu kadar tarih kitabı da okuyor ve ben buradan ilhamımı aldım diyor. Yani Atatürk Ankara'yı o yüzden özellikle tercih etmiş, seçmiş.
Evet. Peki şimdi Atatürk'ün, yani Mustafa Kemal'in 1906'da köhneleşmiş olan çürük idareyi yıkmak, milleti hakim kılmak gerekmektedir dediği bir cümle var.
Evet.
Doğru değil midir bu?
Kesinlikle. Şimdi Atatürk biliyorsunuz Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi'ni okumuş, Montesquieu'nun Kanunların Ruhu kitabını okumuş ve Cumhuriyet'in fazilet olduğuna daha o yıllarda inanıyor. Bakın 1908'den sonra, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra resmi törenlerde Ha bak, hatıraları çok dikkatli okursanız bunu göreceksiniz zaten. Sultanın eli mi öpülecek, eteği mi öpülecek, yoksa temenna mı edinecek? Bunlar bile sorun olmuş, biliyor musunuz? Yani biz baktığımız ikinci Meşrutiyet'ten sonra bir orta çağ kurumu olan saltanatın, sultanlığın yavaş yavaş zaten yıkılmaya başladığını görüyoruz biz. Yani bu bir realite. Örneğin 1908'den sonra Dilek Hanım yazılan Malumat-ı Medeniye kitapları var. Bu İttihat Terakki döneminde yeni yazılan. Bunlara baktığımızda burada tekrar üç tür hükümetten söz edildiğini görüyoruz. Cumhuriyet hükümeti, işte Mutlakiyet hükümeti, Meşrutiyet hükümeti. Bakınız 1910'da bir çocuk 10 yaşındaysa bu kitabı iptidailerde okuyorlar. 3. 4. sınıfta. 1923'e geldiğimizde anne çocuk kaç yaşında oluyor? 23 yaşında oluyor.
23 yaşında oluyordu.
Yani demek ki daha bu süreç 1908'den sonra daha da bir ivme kazanmış. Bakınız bu Malumat-ı Medeniye kitaplarında örnek olarak Fransa veriliyor. Deniyor ki Fransa'da reisi cumhur 5 seneliğine bir meclis-i umumi tarafından seçilir deniyor. Tabii bunları bilirsek daha iyi anlamlarız.
Daha iyi algılayabiliriz dediğiniz gibi Sayın Ata. Mesela Enver Paşa'nın Cumhurbaşkanı olma hülyası var 1917'de.
Kesinlikle Dilek Hanım. Bakın Atatürk bunu yaveri Şükrü Tezer'e anlatıyor. Levazımat-ı Umumiye Reisi İsmail Hakkı Aksak Paşa'yı geliyor Mustafa Kemal Paşa'ya. Enver Paşa tarafından gönderilmiş. İşte Enver Atatürk'ün ağzını arıyorlar. Yani biz Cumhuriyeti ilan etsek ne düşünür Mustafa Kemal Paşa diye. 1917'de Mustafa Kemal diyor ki yani biz şimdi bir savaş yaşıyoruz. Şimdi sırası değil diyor. 1917'de Atatürk. Bakın bu Enver'in de kafasında var 1917'de böyle bir şey.
Yani aslında tabii geçmişten günümüze gelirken bunları çok iyi bilmek lazım Sayın Ata, söylediğiniz gibi. Mesela 22 Eylül 1923 günü Mustafa Kemal Paşa Neue Freie muhabiri Hans Lazar'a bir röportaj veriyor. Bunun yansıması nasıl oluyor?
Şimdi bu röportajda Atatürk kesin Cumhuriyet kelimesini kullanıyor. Bu tesadüfi değil, bilinçli, şuurlu yapılan bir şey. Çünkü zaten Atatürk daha 1919'da biliyorsunuz Amasya Tamimi ile milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Erzurum Kongresi'nde biliyoruz ki biz Mazhar Müfit'e diyor ki işte Kurtuluş Savaşı'ndan sonra devletin rejimi Cumhuriyet olacak diyor. Şimdi bakın bu röportaj çok önemli. Bu röportajda diyor ki biz diyor gelecekte, yakın gelecekte anayasayı Cumhuriyet'in esaslarına göre değiştireceğiz diyor. Tabii bu büyük bir gazetelere yansıyor, büyük bir tartışmaya yol açıyor. Diyelim İstanbul basınında Vatan, İleri, İkdam, Tevhid-i Efkar gibi gazeteler bunu konu yapıyorlar. Yani nasıl bir cumhuriyet olacak? Günlerce bu tartışılıyor. Diyor, yani Parlamenter cumhuriyet mi olacak? Sendikalist cumhuriyet mi olacak? Korporatif mi olacak? Fransız tarzı mı olacak? Amerikan tarzı mı olacak? Yoksa bir Türk tarzı cumhuriyet mi geliştireceğiz? Bakınız, eskiden kitaplarda vardı. İşte 28 Ekim akşamı Atatürk arkadaşlarla toplandılar. Yarın cumhuriyeti ilan edeceğiz. Böyle bir yaklaşım vardı. Bu yok. Bakınız, bu 22 Eylül'den sonra zaten gazetelere bunlar yansımaya başlamış.
Cumhuriyet Bayramı özel programımız devam ediyor. Stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bahri Ata var. Efendim şimdi hemen şunu soralım size. 25-29 Ekim 1923 tarihleri arasında neler yaşandı?
Evet. Şimdi tabii bir hükümet krizi oldu. Falih Rıfkı Atay Çankaya adlı kitabında diyor ki, çok güzel bir ifade o. Atatürk kendi hakemliği ile içinden çıkılabilecek bir krizin oluşmasını sağladı. Bu nasıl oldu? Şöyle oldu Dilek Hanım. 24 Ekim'de Fethi Bey Dahiliye Vekilliğinden çekiliyor. Muhtemelen Atatürk'ün telkiniyle. Arkadan biliyorsunuz 27 Ekim'de başvekaletten çekiliyor. Hükümet istifa ediyor ve mecliste her grup kendi listesini hazırlıyor. Biliyorsunuz birinci meclis bir hükümet meclisi. Yani başbakan için, bakanlar için ayrı ayrı oylamalar yapılıyor. Ve işin içinden çıkamıyorlar. Gerçekten milletvekilleri bu sefer Atatürk'ün hakemliğine baş vuruyorlar. Atatürk de tabii bu durumu çok uygun bir durum olarak görüyor. Yani orada Yunus Nadi'nin falan itirazı vardır. Fakat Atatürk diyor ki şu an olmayacak, ne zaman olacak diyor. Ve biliyorsunuz 28 Ekim akşamı Çankaya'da bir toplantı yapıyor. Bu toplantıya kimler katıldı? İşte Kazım Özalp, İsmet İnönü, Fethi Bey, Ruşen Eşref katılıyor ve diyor ki yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Halide Edip'in bir sözü var Dilek Hanım, çok hoşuma gidiyor. Diyor ki Halide Edip, realiteyi idrak eden herkes bunun Türkiye için bir zaruret olduğunu kabul etmesi lazımdır diyor. Ki ben katılıyorum. Zaten 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılmış. Aslında 1920'den beri adı konmayan bir cumhuriyet sistemi zaten memlekette var.
Şimdi 29 Ekim Pazartesi günü 1.30'da Halk Partisi bir genel kurul yapıyor ve burada bu anayasa değişikliği tartışılıyor ve az önce sözünü ettiğim o hani Abdurrahman Şeref Bey işte burada çıkıyor, konuşuyor. Burada tabii şöyle diyor: hükümet şekillerini bir bir saymaya gerek yok. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletin dedikten sonra kime sorsanız bu cumhuriyettir.
Evet.
Doğan çocuğun adıdır diyor. Bakınız görüyorsunuz hani bizde bir gelenek vardır. Küçük çocuğa büyükler ad koyar. İşte ezan okurlar kulağına.
Evet. Kulağına fısıldar.
Aynı şeyi Atatürk burada yapıyor. Ne yapıyor? Kime koyduruyor adı? Yaşlı tarihçi, son vakanüvist, büyük devlet adamı Abdurrahman Şeref Efendi'ye koyduruyor. Cumhuriyet'in adını burada görüyorsunuz. Ve nitekim akşam saat 18.00'da meclis, bu sefer meclis toplanıyor pazartesi günü akşamı ve bildiğimiz kadarıyla 8'de Cumhuriyet ilan ediliyor. 8'i çeyrek geçe falan Atatürk biliyorsunuz Cumhurbaşkanı ilan ediliyor. Ve o zaman işte Atatürk kürsüye geliyor. Bakın ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti dünyada işgal ettiği yeri layık olduğu eserlerle ispat edecektir. Türkiye Cumhuriyeti mutlu, başarılı, galip olacaktır diye bir konuşma yapıyor. Baktığımızda milletvekili sayısının 158 olduğunu görüyoruz. Bu Dilek Hanım, Cumhuriyet bugün Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak kullanılan binada ilan ediliyor.
Evet.
Yani şeyde değil, Cumhuriyet bir müzesi vardır. İkinci TBMM binası orada değil. Biliyorsunuz meclis 1925'te ikinci binaya geçti. Yani Cumhuriyet nerede ilan edilmiş? Bugün Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak kullanılan birinci TBMM binasında ilan edilmiş.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilan edilmiş. Peki Cumhuriyet'in ilanı İstanbul basınında nasıl yer aldı, nasıl yansıdı?
Evet. Şimdi 31 Ekim tarihli bu Celal Nuri İleri'nin İleri gazetesine baktığımızda bakın şöyle bir ifade var. Cumhuriyet yönetimi İslam şeriatine en uygun bir hükümet tarzıdır. Halife ümmet tarafından seçilen bir reis-i cumhur idi. Biz Cumhuriyeti ilan ederek esasat-ı İslamiye'ye rücu ediyoruz.
Yani biz diyor Cumhuriyeti ilan ederek diyor İslam'ın esasına geri dönüyoruz diyor. Aslında bu söylem ne zaman ortaya çıkmıştı? Bu söylem Tanzimat döneminde 1870'lerde ortaya çıktı. Tekrar hatırlatayım dinleyicilerimize. Kim ortaya attı bunu ilk kez? İnkılapçı Mehmet Emin Bey ortaya attı. Yani nasıl dedi işte dört halife döneminde halifeler seçimle iş başına geliyor. Biz de artık bundan böyle böyle yapmalıyız. Ve bu tabii bu yaklaşım hemen biliyorsunuz kitaplara da yansıdı. Örneğin 1924'ün 25'in tarih kitaplarını inceleyecek olursanız orada İslam'da Cumhuriyet Devri diye bölümler vardır. Ve bu halifelik dönemi gençlere, çocuklara bir cumhuriyet dönemi olarak sunulurdu Dilek Hanım. Şimdi tabii karşı olan gazeteler var mı? Var İstanbul basın arasında. Örneğin Tevhid-i Efkar, Tanin, Vatan, Cumhuriyet'in bir emri vakiye getirildiğini, acele davranıldığını iddia ediyorlar. İşte bir sık boğaz ile karşı karşıyayız diyorlar. Şimdi genelde baktığımızda tabii bizim aydınımız Tanzimat'tan beri gelen süreci bildikleri için aslında genelde cumhuriyetçi. Fakat benim gördüğüm kadarıyla örneğin Rauf Orbay. Rauf Orbay burada Cumhuriyet'in ilan tarzına karşı. Yani Rauf Orbay Cumhuriyet karşı değil. Bir de bunların korkusu. Bakın bunu dinleyicilerimizle paylaşayım. Bu çok önemli. Bunlar 1913'teki İttihat Terakki despotizmle dönülmesini istemiyorlar. Biliyorsunuz 1913'ten sonra Enver, Talat, Cemal Paşa bir tür memlekette bir tür oligarşik cumhuriyet kurmuşlar.
Evet.
Ve bunlardan korkuyorlar. Aynı şey aslında bakın Falih Rıfkı Atay'ı okuyun, Çankaya'sını dikkatli okuyun. Diyor ki biz diyor Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle Atatürk'ün mabeyn ve mabeynde çalışanlar ile Çankaya'ya çekileceğinden çok korktuk diyor. Yani biz diyor inkılapçı bir Atatürk istiyoruz. Biz çok korktuk diyor. Yani böyle bir şey olursa diye.
Böyle bir şey olursa diye.
Yani böyle bir korkuları var ama bunlar özünde cumhuriyetçiler. Bunlar daha çok yöntemle ilgili sıkıntıları var gördüğüm kadarıyla.
Peki Demokratik Cumhuriyet yolunda neler yapıldı?
Şimdi Atatürk dönemi gerçekten Dilek Hanım Türk milletinin demokrasiye hazırlandığı bir dönemdir. Şimdi ne yapıldı? Bakın 1924'te Amerikalı eğitimci John Dewey Türkiye'ye çağrılmış. John Dewey'nin bakın 1916 yazdığı bir kitap var. Demokrasi ve Eğitim diye.
Demokrasi ve eğitim diye. Ve Atatürk'ün kafasında da gördüğümüz kadarıyla demokratik bir cumhuriyet var. Ve bunu yerleştirmek için nereden başlanacağını düşünüyor? Okullardan. Okuldan. Ve inanın bu kitap Mustafa Necati'nin döneminde Türkçe'ye çevriliyor. Avni Başman tarafından 1928'de ve bu kitap öğretmenlere ücretsiz olarak dağıtılıyor. Amaç ne? Demokratik bir cumhuriyet tesis etmek. Ve bu da neyle olur? Demokratik eğitimle olur. Şimdi baktığımızda tabii 1929 Dünya Ekonomik Krizi, efendim inkılaplara karşı muhalefet, arkadan İkinci Dünya Savaşı öncesi siyasal konjüktür hakikaten demokratik cumhuriyeti inşa etmemizde önemli engel olmuştur diye düşünüyorum Dilek Hanım.
Evet. 29 Ekim'lerde nasıl bir muhasebe yapacağız Sayın Ata?
Efendim bu konuşmamızdan da görüldüğü üzere Cumhuriyet öyle bir gecede gelmemiştir.
Evet.
130 yıllık yani Mühendishane-i Berri Hümayun'la başlatılan bir geçmişe sahiptir. Bugünlerde hem geçmiş ile hem de günümüzde çağdaş ülkelerin seviyesi ile karşılaştırmalar yapmamız lazım. Örneğin biz genellikle geçmişle kendimizi karşılaştırıyoruz. Bu yeterli değildir. Bu etrafımıza bakıp bugün el an çağdaş ülkelerin neresindeyiz ona dikkat etmemiz gerekir. Tabii bu konuda Atatürk'ü ve ecdadımıza minnettarız. Onları örnek almalıyız. Bakınız onlar gibi iyi ecdat olmalıyız.
Evet.
Ben bu lafı ilk kez eski Talim Terbiye Başkanı Hüseyin Hüsnü Cırıltı'dan görmüştüm. İyi ecdat olmak çok önemli bir kavram. Model olmalıyız gelecekteki kuşaklar için. Ve biliyorsunuz Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmesi de oldukça düşündürücü diye düşünüyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, bizi kırmadınız, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Türkiye Cumhuriyeti 1923 yılından bu yana 92 yıl önce ilan edilen Cumhuriyet'in temel ilkeleri doğrultusunda varlığını devam ettiriyor. Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanında yaşayan bütün dinleyicilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Yaşasın Cumhuriyet!